Evet arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün, bugün sizlerle birlikte kargodan bir paket açıyoruz.
Evet arkadaşlar, kargodan bir paketimiz geldi ama Aurora içinde ne olduğunu bilmiyor ve heyecanla bekliyor. Biz de dedik ki arkadaşlarla birlikte açalım.
Evet, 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 evet.
Ondan sizinle birlikte açmak için Aurora'yı beklettim.
Evet, ben, ben, ben nereden bileyim? Ben salonda telefon oynuyorum. Nereden bileyim ben kargo geldiğini?
Aurora'nın kargo geldiğinden haberi bile yok arkadaşlar. Bunu görünce şimdi masanın üzerine çıkartınca şok geçirdi. O ne dedi, bu videoyu mu çekeceğiz dedi, böyle bir şaşkınlık ifadesiyle.
E ben nereden bileyim onu? E, başka, ben şey sandım, e, başka doktor seti falan sandım büyük. Ama bir baktım büyük ince bir şeymiş.
Arkadaşlar Aurora bunu açacağımızı bilmiyordu. Ona da sürpriz oldu. Bakalım ne çıkacak içinden. Aurora bu seferki oyuncağını beğenecek mi?
Çok heyecanlıyım. Hemen açalım artık.
Hadi açalım bakalım. Yardımcı olayım ben sana.
Açma yerleri var.
Şuradan evet bantları çıkartayım.
O. Evet işte. Aa, ama bu açılmıyor.
Dı dı dı. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın ne çıktı. Çok güzel bir bebek. Aurora gel buraya. <laughs> Hadi buradan da çıkartalım Aurora. Dur. <laughs> Sakin ol. Çok mu beğendin?
Evet, istediğim bebek.
Hadi duygularını söyle bakalım arkadaşlarına.
Çok sevdim.
Göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir pakette geldi.
Açalım, açalım.
Yani çok güzel bir bebek ama keşke paketi de daha güzel olsaydı.
Açalım.
Maalesef bu şekilde paketlemişler bunu. Açıyorum şimdi. Açıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Dur ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Hadi dur. Orada zımbaları var da ben yardımcı olayım, yerine batmasın. Heh. Evet dur bir dakika. Ben poş zımbaları alayım ben.
Tumba.
Heh. Evet tamam. Şimdi sen çıkar içinden.
Geliyor bebeğimiz.
Evet.
Geldi. Kafasını döndü.
Evet göster bakalım arkadaşlarına.
Çimleri var.
Ay çok güzel değil mi?
Aa, doğru, bekleyin bir arkadaşlar. Bak kafasında bant var.
Evet bantı var.
Onu çıkartayım.
Harika bir bebek arkadaşlar. Öyle değil mi Aurora? Baksana yüzünün güzelliğine.
Evet.
Çillerine kadar yapılmış arkadaşlar.
Evet. Yani çimlerine kadar. Bu arada arkayı göremezsiniz. Saçları yani her yerine kadar, beline yok, ayaklarına yok, poposuna her yerine kadar uzuyor.
Evet hemen döndürüyorum.
Laf uzar ya.
Saçlarını gösteriyorum arkadaşlara.
Dadi dadi.
Evet belinin altına kadar geliyor arkadaşlar. Saçları katlı kesilmiş.
Tatlım.
Çok güzel bir bebek. Evet, şöyle bir yüzünü açalım. Ay, gözleri de yeşil, çok tatlı. Çok güzel bir bebek. Değil mi?
Evet. Ama
İsim koymak ister misin bu bebeğine?
çilek. Çilek olsun.
Çilek, evet.
Aa, bu benim izlediğim kıza çok benziyor. Bir saniye ben şunu arayayım.
Evet.
Bak.
Aurora sihirli annemi çok seviyor arkadaşlar. Ondan oradaki çilek karakterine bayılıyor.
Sihirli anne.
Ben de ondan kızıl saçlı bir bebek almak istedim. Bu bebeğimiz geldi. Çok güzel değil mi Aurora? Çok beğendim ben. Yalnız şey, e, kıyafetini çok beğenmedim. Daha sonraki videolarda arkadaşlar hep beraber ona kıyafet dikebiliriz.
Oh.
Yeni kıyafetler olur. Ne oldu?
Ben buzdolabı değil.
Vanilya kokuyor arkadaşlar. Aurora vanilya kokusunu sevmediği için ama bebeğin çok güzel bir kokusu var.
Ay nerede? Bak şimdi şundan çıkartalım.
Evet, bileğinde de markası yazıyor arkadaşlar.
Çıkartalım bunu.
Tamam, dur hemen.
Koparmadan.
Lastikli zaten, onu çıkartayım.
Yağlanmış bunu.
Evet. Al bakalım. Bebeğimizin adını Çilek koyduk arkadaşlar.
Çilek nasılsın?
Bir sonraki videolarımızda Çilek'e güzel elbiseler alacağız ya da dikeceğiz. Artık ne yapacaksak Aurora ile karar vereceğiz.
Bu pijamalık, pijamalık bu.
Aurora'nın küçülen kıyafetlerinden ona çok güzel kıyafetler dikebiliriz. Sizinle beraber
Bir şey arkadaşlar, Ala'nın bir tane keçilen atleti var. O pembe ve üstünde taveti var.
Aurora'nın elbiseleri Çilek'e elbise olacak arkadaşlar. Evet. Şöyle. Bu şekilde.
Evet arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.